Yükün epey ağır Seyit Ali, bilim. Ama şimdi sana ne desem için soğumayacak, onu da bilim.
Doğru diyorsun Hafız. Doğru diyorsun. Kime ne edeceğimi, ne diyeceğimi şaşırdım. Baksana Mithat öfkesinden yangına körükle gidiyor. Mahmut desen bebeğiyle beraber hevesinde toprağa gömdü. Meleğin küçüğünü babası aldı götürdü kaçırdı. Elim ayağım uzanmıyor ki gidip alım gelin. Taş kesilsem yeridir.
Yok, öyle deme. Öyle deme. Her şerrin bir hayrı vardır. O da zamanı gelmeden kimse bilemez onu.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ ol.
Hafız dayı, Halil buralarda mı?
E, atölyede.
İhsan, ne yaptın, buldun mu otelin adını?
Buldum kardeşim, yerini de öğrendim. Hadi gidelim.
Ya ne oluyor Allah aşkına? Nedir o telaşınız? Ha?
Seyit Ali amca, senin küçük torunu babası kaçırmış ya.
He.
Gaziantep dışına çıkmamışlar.
Ne diyorsun?
Buradalar yani. Almanya'ya gitmemişler.
Esah mı deyin?
İhsan da emniyetten araştırmış nerede kaldıklarını.
Neredeymiş? Hele deyin de alın gelin torunu ha?
Ya Seyit Ali amca sen bir sakin ol. Biz Halil'le hallederiz.
Yok. Halil elinden geleni yaptı. Allah razı olsun. Biz senden hallederiz. Hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ee Hafız Efendi, neydin bakalım? Neydi bunun telaşı?
Ne edek? Sohbet edeydik. Garibin derdi bitmiyor ki.
Sabah İhsan'la konuştuğum mesele bunların derdi değil inşallah.
Benim dersim var baba. Müsaadenle Hafız dayı.
Tamam hadi.
Kaç bakalım, kaç. Ee Hafız Efendi, bir acı kahve daha çıkar mı? Ecik hasbihal edek.
O hırçınlığını O kapının dışında bıraktıysam başım gözüm üstüne.